Ve ev kadınlarının emeklilik sürecinde prim desteği verelim dedi Fadime Hanım. Ne kadar önemli. Bize bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın 28 seçimlerinden önce vaat ettiği ne varsa madde madde ekonomik koşullarımız el verdikçe bunları masaya getireceğiz ve önümüzde 4 yıl var biliyorsunuz ve sadece ev kadınlarına emeklilik konusu diye değil, diğer alanlarda da bu süreci bu hak edişleri diyelim çünkü artık hak edilmiş olacak. İsteğe bağlı sigortalı kapsamında ev kadınlarına prim desteğini inşallah vereceğiz.
Ev hanımlarına emeklilik ve maaş konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı çalışma başlattıklarını ve kısa sürede ev hanımlarına emeklilik düzenlemesinin geleceğini söyledi. Peki düzenleme nasıl olacak? Emekli olmak isteyen ev hanımları isteğe bağlı sigortalılık için SGK'ya başvuru yapacak. Herhangi bir yerde çalışıyor gibi bir durum söz konusu değil. SGK'ya başvuracaksınız ve isteğe bağlı emekli olmak istiyorum diyerek kendi primlerinizi kendiniz yatıracaksınız. Prim ödemesinin 1/3'ü devlet tarafından, 2/3'ü sizin tarafınızdan yatırılacak. Prim ve yaş şartını tamamlayan ev hanımlarına ise emekli maaşı bağlanacak ve bu kişiler emekli olabilecekler. Süreçten haberdar olmak için ve başvurudan bildirimle haberdar olmak için sayfamızı takipte kalıp finans7.com mobil uygulamasını ücretsiz indirin.